Aule elflerin uyanmasını beklerken sabırsızlanıp cüceleri yaptığında Ilúvatar Aule'nin bu çabasının farkındaydı ama yine de ona kızmadı ve onun yaptığı cüceleri kutsayarak onlara can verdi. Yine de cücelerin kendi çocukları olan elflerden daha önce uyanmalarına izin vermeyecekti. Böylelikle cücelerin 7 babası Orta Dünya'nın farklı bölgelerinde uykuya daldılar. Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Bugün sizlere cücelerin 7 babasını ve onların oluşturduğu cüce halklarından bahsedeceğim. Birbirlerinden farklı yerlerde uyanmayı bekleyen bu cücelerin kaç kişi olduğu tam olarak bilinmemektedir. Orta Dünya tarihinde en çok ismi geçen ve en ünlü cüce olan Durin'in yattığı yerde tek başına olduğunu biliyoruz. Fakat diğer cücelerin çiftler halinde uyuyor olması da mümkündür. Bu nokta tarihin sisleri arasında kaybolup gitmiş bir bilgidir. Aule'nin ilk yaptığı cüce olan Durin, Gundabad Dağı'nda uyanmayı bekliyordu ve 7 cüce babası arasında ismini bildiğimiz tek cüce de odur. Elfler yıldızların ışığı altında Cuiviénen Gölü'nde uyandıktan bir süre sonra Durin de dumanlı dağların en kuzeyinde bulunan Gundabad Dağı'nda, yani elflerden hayli uzakta gözlerini açtı. Tek başınaydı. Gözlerini açtığı bu dünyayı anlamaya çalışarak dağdan çıktı ve güneye doğru ilerledi. Khazad-dûm'u bütün cüce konakları arasındaki en büyük ve en ulusunu kuracağı yerin doğusundaki vadi olan Azanulbizar'a geldi ki binlerce yıl sonra burada çok büyük bir savaş yapılacaktı. Fakat elbette o esnada burası boştu. Vadide ufak bir göl bulunmaktaydı. Batı dilinde buranın ismi Minormerme idi. Cüceler ise buraya Kheled-zâram ismini vermişlerdi. Bu küçük göl, dumanlı dağlardan fışkıran Celebrant adı verilen suyu buz gibi bir pınar tarafından besleniyordu ki bu pınara cüceler Kibil Nala adını vermiştir. Durin işte bu göle geldi ve gölün buz gibi suyunu içmek için eğildi. O anda gökyüzündeki 7 yıldızın suyun üzerinde başının çevresindeki yansımasını gördü. Yansıma aynen bir taca benziyordu. Böylece Durin evini oraya kurmaya karar verdi. Daha sonra cüceler Durin'in suda yansımasını gördüğü bu noktaya kutsal saydıkları bir anıt dikmişlerdir ve ismine de Durin'in taşı adını vermişlerdir. Bu taş binlerce yıl dayansa da en sonunda 3. çağın sonlarına doğru yıkılıp gitmiştir. Diğer cücelerin tek başına olan Durin'in yanına nasıl geldikleri ve Durin'in halkını nasıl oluşturdukları bilinmemektedir ama onlara Long Beards yani uzun sakallılar adı verilmişti.
Orta Dünya tarihine en çok etki etmiş cüceler de bunlardır. Durin diğer cücelere göre çok daha uzun yaşamıştır. Kaç yılında öldüğü bilinmemektedir. Fakat cüceler daha sonra Durin'in 6 kere daha reenkarne olduğuna inanmaktadır. Bu nedenle Durin'in bir ismi de Ölümsüz Durin'dir. İkinci Durin'in ne zaman doğduğu tam olarak bilinmemekle birlikte onun zamanında insanların da artık uyandığını bilmekteyiz. Üçüncü Durin'in ise ikinci çağda doğmuş olduğunu biliyoruz. Tam olarak tarihini bilmesek de 1600'lü yıllarda hayatta olduğu bellidir. Çünkü güç yüzüklerinden birine sahipti. Güç yüzüğünün 3. Durin'e kimin tarafından verildiği de tartışmalı bir konudur. Cüceler bu yüzüğün bizzat Celebrimbor tarafından 3. Durin'e verildiğini iddia eder ki o zaman cüceler ile elfler, özellikle de demirci elfler arasında çok yakın ilişkiler olduğunu düşünürsek bu çok akla uzak gelen bir ihtimal değil. Fakat yine de Celebrimbor da vermiş olsa yüzük Sauron tarafından yozlaştırılmıştı. Dördüncü Durin ise ikinci çağın sonunda yaşadı. Elfler ve insanlar arasındaki son ittifaka Khazad-dûm'dan bir cüce birliğini gönderen de odur. Beşinci Durin üçüncü çağın başlarında yaşadı. Ondan sonra gelen 6. Durin ise 3. çağda Khazad-dûm'da yaşayan son Durin idi. Onun doğum tarihini ve ölüm tarihini kesin olarak bilmekteyiz. Doğumu 1731 idi, ölümü ise Balrog'un uyandığı sene olan 1980. Balrog tarafından öldürüldü. Bu nedenle Balrog'a da Durin'in felaketi adı verildi. Ve Durinlerin sonuncusu 7. Durin ise bir gizemdir. Onun doğumu Azanulbizar Savaşı esnasında kehanet edildi. Dain Demirayak'ın soyundan geleceği ve cüceleri tekrar Khazad-dûm'a getireceği söylenmiştir. Gerçekten de hakkında çok az şey bildiğimiz 4. çağda cüceleri tekrar Khazad-dûm'a getirdi ve Durin soyunun da sonuncusudur. Durin'in Longbeards klanının yerleştiği tek yer Dumanlı Dağlar'da değildi. Daha kuzeyde ve doğuda bulunan demir tepelere de 1. çağda Durin'in cüceleri yerleşmişti. 1. çağ ile 3. çağ arasındaki binlerce yılda buradaki cücelerin ne yaptığını tam olarak bilmemekle beraber 3. çağın yaklaşık 2500. yıllarında 1. Dain'in oğlu Gror önderliğindeki Gri Dağlar'da yaşayan cüce ve ejderha savaşından kaçan cücelerin buraya geldiğini biliyoruz. Aynı tarihte yine ejderhalardan kaçan başka cüceler de Yalnız Dağ'a geldiler ki onların başında da 1. Dain'in diğer oğlu Tror bulunmaktaydı.
Böylece iki kardeş birbirine çok yakın iki lokasyonda kendi krallıklarını kurarak Durin'in soyunu devam ettirdiler. Fakat Yalnız Dağ'daki dağın altındaki krallık Ejderha Smaug'un saldırısı ile kesintiye uğradı. Ancak yıllar sonra Thorin Meşe Kalkan'ın çabası sonucunda geri alınabildi ki Thorin bu esnada yapılan Beş Ordular Savaşı'nda hayatını kaybetti. Böylece Yalnız Dağ'ın ve Demirtepe'lerin kralı Beş Ordular Savaşı'nda ona yardıma gelen akrabası 2. Dain oldu ve böylece Durin'in soyu bu sefer ayrılmamak üzere tekrar bir araya geldi. İkinci Dain Gror'un torunu ve Orklar ile Cüceler Savaşı'nda ölen Nain'in oğluydu. O kadar yiğit bir cüceydi ki Azanulbizar Savaşı esnasında cüceler için genç sayılabilecek bir yaşta Ork Azog'u öldürmüş ve babasının intikamını almıştır. Sizlere şu ana kadar anlattıklarım sadece Durin'in ve Durin'in halkı olan Longbeards'ın tarihte oynadıkları rollerdi. Onların dışında Durin'den başka 6 cüce babası ve 6 cüce halkı daha vardı. Bunlardan ikisi Firebeards ve Broadbeams idi. İkisi de Beleriand'da Mavi Dağlara yerleşmişti. Kurdukları konakların ismi Nogrod ve Belegost idi. Ama hangisinin hangi şehri kurduğu bilinmemektedir. Belki de bu iki halk tamamen birbirine karışmış da olabilir. Nogrod cüceleri Beleriand'da yerleştikten kısa bir süre sonra kaçınılmaz olarak elfler ile karşılaştılar. O esnada oradaki en büyük elf gücü Kral Thingol ve karısı Maia Melian'ın yönettiği Doriath idi. Nogrod cüceleri ile Doriath arasında kısa sürede ticari bir ilişki kuruldu. Nogrod cüceleri Kral Thingol'ün sarayı Menegroth'un kurulmasına yardım ettiler ve elfler için birçok silah yaptılar. Silmariller'den biri Beren ve Lúthien'in macerası sonunda Kral Thingol'e ulaştığında Thingol, Nargothrond'dan gelen Nauglamir'e Silmaril'i yerleştirmeleri için Nogrod cücelerini çağırdı. Cüceler bu işi mükemmel bir şekilde yaptılarsa da sonradan onda hak iddia ettiler ve Kral Thingol'ü öldürdüler. Ve üzerinde Silmaril olan Nauglamir ile kaçtılar. Ama ülkelerine dönemeden öldürüldüler ve Nauglamir de geri alındı. Yine de aralarından bir kısmı Nogrod'a döndü ve olayı yanlı bir biçimde anlattılar. Sonuçta Nogrod cüceleri Doriath'a saldırdı ve böylece Doriath'ın düşüşünün ilk adımı da gerçekleşti. Nogrod cüceleri o gün orada zafer kazanmış da olsalar daha sonra Öfke Savaşı esnasında Beleriand'ın yıkımından kurtulamadılar ve Nogrod yok oldu. Beleriand'daki diğer cüce krallığı Belegost'un ise hikayesi çok daha farklıdır. Belegost cüceleri belki de Orta Dünya'nın görmüş olduğu en usta demircilerdi. Zırh ve silah yapımında ustalaşmışlardı. İlk örme zırhı da onların yaptığı ve giydiği söylenir. Onlar da elfler ile ticaret ilişkileri içerisinde olsalar da ilişkileri bununla sınırlı kalmıştır.
Bütün cüceler içerisinde Melkor'a karşı yapılan savaşa en büyük katkısı olan da onlardır. Ve Belegost cücelerinin krallarından bir tanesi olan Azakal bu mücadele esnasında müthiş bir üne kavuşmuştur. Çünkü ne elflerin ne de insanların alevi karşısında durabildiği ejderha Glaurung'a kafa tutabilmiştir. Sayısız gözyaşı savaşı esnasında Melkor bütün gücüyle elflere ve insanlara saldırmıştı. En büyük silahlarından biri de ejderhaların babası olan Glaurung idi. Ejderhanın ateşi karşısında ancak cüceler yaptıkları zırhlar, kalkanlar ve maskeler ile karşı koyabiliyordu. Ve yine kendi elleriyle yaptıkları baltalar ejderhanın pullu zırhına bile işliyordu. Böylece cüce Azakal savaş alanında Glaurung'un karşısına dikildi. Kendisinden kat be kat büyük olan ejderhanın kanını savaş alanına döktü. Bu çatışma sırasında kendisi de öldü ama acı içinde kalan ejderhanın da Angband'a dönmesine neden oldu. Orta Dünya tarihinde sonuçta Melkor'u yıkıma götüren olayların hepsi domino taşı gibi birbirine bağlıdır. Azakhal'ın o gün o savaştaki cesareti ejderhanın savaş alanından kaçmasına neden oldu. Böylece Turgon ve Gondolin elflerinin geri çekilmesi de mümkün oldu. Ejderha o esnada savaşta olsaydı kuşkusuz savaş alanından kaçabilen olamazdı. Diğer yandan Belegost cücelerinin Nogrot'u da savaşa yan yana savaşmak için çağırmaları fakat Nogrot'un bunu reddetmesi de ilginçtir. Çünkü en başta Vala Aule cüceleri yaparken onları Melkor'un kötülüğüne dayansınlar ve karşı çıksınlar diye yapmıştı. Belegost'un tam olarak bunu yapması ama Nogrot'un yapmaması ise tarihe not olarak düşmüştür. Yine de bu cesaretlerine karşı Belegost da Öfke Savaşı'nın yıkımından kurtulamadı. Birinci çağ sonrası hem Belegost hem de Nogrod cüceleri Khazad-dûm'a gelerek Durin'in halkına karıştılar. Böylece cücelerin 7 babasından gelen halklar arasından 3 tanesini anlatmış oldum. Orta Dünya tarihine girmiş olan cüce halkları da bunlardır. Geriye kalan 4 cüce babası Orta Dünya'nın en doğusunda Orokami bölgesinde uyandılar veya uyandıktan sonra oraya gittiler. Hangisi doğru olursa olsun bu halklar hakkında sıfıra yakın bilgimiz var. Bu halkların ismi Iron Fist, Stiff Beards, Black Locks ve Stonefoots idi. Bu cücelerin batıdaki cüceler ile bir iletişimi olduğunu da biliyoruz. Çünkü cüceler ile orklar arasındaki savaş esnasında en azından Iron Fist ve Stonefoot cüceleri Durin'in halkının yardımına gelmiş ve Azanulbizar Savaşı'na da katılmışlardı. Fakat bunun dışında bilinen Orta Dünya tarihinde yer almazlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere 7 cüce babası ve onların oluşturduğu halklardan bahsettim. Her ne kadar 4 tanesi Orta Dünya tarihine hiç girmemiş olsa bile. Eğer bu videoyu beğendiyseniz her hafta her videoda söylüyorum, yorum yapabilirsiniz, like'a basabilirsiniz, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz ya da seyretmiş olmanız bile benim için kafidir.
Bunun dışında daha fazla şey yapmak isteyenler de varsa onları da Patreon'daki Orta Dünya sayfasına alabilirim. Bu haftalık bu kadar. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.